Eğer saniyede 1 dolar kazansaydınız 1 milyon dolar kazanmanız yaklaşık 11,5 gün sürerdi. Ancak 1 milyar dolar kazanmanız 31,5 yıldan fazla bir zaman alırdı. Zenginliği sadece zengin ve fakir olarak iki kategoriye ayırmak kolaydır. Fakat geniş açıdan bakıldığında 5 farklı zenginlik seviyesi olduğunu söyleyebiliriz. Ve her seviyede yaşam standartlarınız büyük ölçüde değişkenlik gösterir. Bir milyonerin yapabileceği şeylerle bir milyarderin yapabileceği şeyler arasındaki fark tahmin ettiğinizden çok daha fazla. Bu videoda farklı zenginlik seviyelerinin her birinde hayatın nasıl olduğunu keşfedeceğiz ve süper zenginlerin paralarını nasıl harcadıklarına, tuhaf ve gösterişli alışverişlerine de değineceğiz. Ancak videoyu izlerken fark edeceksiniz ki her zenginlik seviyesinde yaşanan en büyük değişikliklerden biri bakış açısıdır. Çünkü fiyatlar ne kadar kazandığınıza göre göreceli hissedilir. Örneğin yılda 40 bin dolar kazanan biriyle 400 milyon dolar kazanan birini kıyaslarsanız arada 10 bin kat fark vardır. Yani 300 bin dolar olan bir arabayı satın almak onlar için 30 dolar harcamak gibidir. Veya 10 milyon dolarlık bir sanat eseri 1000 dolar gibi gelir. 50 milyon dolarlık bir evse 5000 dolar. Yani bize çok büyük gelen bu alımlar bir milyarder için üzerinde düşünülmesi gereken şeyler bile değildir. Tabii bu kadar zengin olduğunuzda sadece eşyalar ve deneyimler satın almakla kalmazsınız. Ama buna sonra geleceğiz. Bunun yerine ilk zenginlik seviyesiyle başlayalım. %1'lik dilim. Bu ifade aşırı zengin olmakla eş anlamlı olsa da yıllık geliriniz yaklaşık 200 bin doların üzerindeyse teknik olarak dünya çapındaki en üst seviyede %1'lik kazananlar arasında yer alırsınız. Ve bu yüzden %1'de olmak sizi düşündüğünüz kadar zengin hissettirmeyebilir. Evet, genellikle güzel bir ev ve araba alabilirsiniz. Ancak kendinizi finansal olarak çok fazla güvende hissetmezsiniz ve muhtemelen hala tam zamanlı bir işte çalışıyorsunuzdur. Bu nedenle sonraki seviyelerin hepsinde zenginlik gelirden ziyade net değer olarak ölçülmeye başlar. Çünkü ne kadar zenginseniz o kadar çok varlığınız vardır ve muhtemelen paranızı bir maaştan kazanmıyorsunuzdur. Bir sonraki zenginlik seviyesi ise 10 ve 30 milyon dolar arasıdır. Bu seviyede tüm ihtiyaçlarınızı rahatça karşılayabilir ve çok rahat bir hayat yaşayabilirsiniz. Lüks bir eviniz olur, seyahatlerinizde first class uçar ve dilediğiniz bir otelde suite tutabilirsiniz. İhtiyacınız olan her türlü sağlık hizmetini karşılayabilirsiniz ve hiçbir acil finansal durum hayatınızı alt üst edemez. Ancak hala paranın önemsiz olduğu kadar zengin değilsinizdir. Büyük kararlarda hala dikkatli olmanız gerekir ve bankacılık dünyasında ultra yüksek net değer sınıfına girmezsiniz. İşte bu da bizi bir sonraki seviyeye getiriyor. 30 milyon ve 100 milyon dolar arası net değere. Bu noktada büyük liglerde oynamaya başlarsınız ve muhtemelen çok büyük bir şirkette yönetici ya da hissedarsınızdır. Her zaman en iyi otellerde kalırsınız. Ayrıca dünyanın dört bir yanında istediğiniz an taşınabileceğiniz evleriniz vardır. Tatillerinizi özel zamanlarda geçirirsiniz. Örneğin Monaco'da yapılan Formula 1 yarışları ya da Cannes Film Festivali gibi.
Ve kaldığınız yerin gecelik fiyatı 20 bin dolara mal olsa da umursamazsınız. Kişisel asistanlarınız vardır ve başkalarının size ulaşmak için konuşması gereken insanlara sahip olmaya başlarsınız. Normal insanların zenginlerin aldığı şeyler olarak düşündüğü hemen her şeyi satın alabilirsiniz. İstediğiniz her türlü arabayı, en lüks mücevherleri alabilirsiniz. Artık birinci sınıf uçmak yerine özel jetle uçarsınız. Ancak uçağı doğrudan satın alıp bakımını üstlenmek yerine bir uçuş kiralar ya da bir hizmet aracılığıyla özel jetin kısmi sahibi olursunuz. Bu seviyede sosyal çevreniz de dramatik şekilde değişir. Muhtemelen kongre üyeleri, siyasiler ve toplumdaki önemli kişilerle sosyalleşirsiniz. Çok üst düzey çevrelerde oldukça saygı gören biri olmanız muhtemeldir. Ama artık etrafınız ultra zengin insanlarla dolu olduğundan hala yeterince paranız olmadığını hissedebilirsiniz. Siz yeni bir Ferrari almış olabilirsiniz ama arkadaşınız yalnızca 5 tane üretilmiş sınırlı sayıda bir versiyona sahip olabilir. Siz yerel bir valiyle akşam yemeği yemiş olabilirsiniz ancak milyarder arkadaşınız başkanla yemek yemiştir. İşte bu da bizi bir sonraki seviyeye getiriyor. 100 milyon dolar ve 1 milyar dolar arasına. Bu seviyede muhtemelen halkın büyük bir kısmının duyduğu ancak sizin adınızı bile bilmediği bir işin sahibi ya da yöneticisi olursunuz. Bu noktada muhtemelen dünya çapında film yıldızları, en ünlü müzisyenler ve kurumsal elitlerle sosyalleşirsiniz. İstediğiniz yere rahatlıkla gidebilirsiniz. Dünyanın dört bir yanında personelle dolu birçok konutunuz ve her konutta lüks arabalarınız olur. Eğer isterseniz özel bir adaya bile sahip olabilirsiniz ve tabii ki oraya gitmek için bir yatınız da olur. Hayal edebileceğiniz hemen her deneyimi yaşayabilirsiniz. Hayranı olduğunuz futbolcuyla top oynamak mı istiyorsunuz? İnsanları arayın. Cömert bir teklif karşılığında muhtemelen onunla bir maç yapabilirsiniz. Favori sanatçınızın sizin için bir şarkı söylemesini mi istiyorsunuz? Doğru fiyatı verdiğinizde bunu yaparlar. Ya da sanatla mı ilgilisiniz? Dünyanın en büyük müzeleri size özel bir tur düzenleyip yıllardır sergilemedikleri başyapıtları gösterebilir. Yani bir deneyimi hayal edebiliyorsanız muhtemelen yaşayabilirsiniz. Çünkü paranız ve cömert bağışlarınız sizi istediğiniz herkese ulaştırabilir. Yüz milyonlarca dolarınız olduğunda istediğiniz eşyaların mümkün olan en nadir versiyonlarını bulması için insanları işe alabilirsiniz. Örneğin Tuvalet Kağıdı Adam adındaki bir Avustralya şirketi 22 ayar altından yapılmış tuvalet kağıdı üretmektedir ve maliyeti 1,3 milyon dolardan fazladır. Ve kelimenin tam anlamıyla parayı tuvalete atacaksanız neden onunla birlikte altın bir tuvalet veya tamamen altın bir banyo almayasınız? Aslında eğer ultra zengin biriyseniz istediğiniz her şeyi altından yaptırabilirsiniz. Mesela 24 ayar altından yapılmış bir su şişesi. Ki bu şişe bir tasarım eseri olup Fransa ve Fiji'den gelen doğal kaynak suyuyla İzlanda'dan gelen buzdağı suyunu içerir. Alternatif olarak 24 ayar altın kaplamaya sahip, 600'den fazla siyah ve beyaz elmasla süslenmiş, ekranı için safir cam kullanılan dünyanın en pahalı iPhone'unu alabilirsiniz. Bu iPhone halka açık değildir ve bir tane satın almak için 15 milyon dolardan fazlasına ihtiyacınız vardır. Aslında bu seviye en şık ve en lüks eşyaları satın almanın ötesinde mümkün olan en nadir ve en özel şeyleri elde etme meselesidir. Erişilebileceklerin sınırı sadece hayal gücünüzdür.
Ama daha son seviyeyi görmediniz. 1 milyar dolar ve üstü net servet. Videoyu böldüğüm için özür dilerim fakat buraya kadar izlediyseniz muhtemelen kanalımdaki tüm içerikler ilginizi çekecektir. Aşağıdan videoyu beğenirseniz bana büyük destek olmuş olursunuz. Ayrıca tüm seviyeler hakkındaki fikirlerinizi ve siz olsaydınız ne yapardınız merak ediyorum. Yorumlara yazmayı unutmayın. Milyarder olmanın ne anlama geldiğine geçmeden önce Forbes'un yıllık zenginler listesindeki milyarder sayısının son yıllarda önemli ölçüde arttığını ve şu anda bilinen 2781 milyarder olduğunu belirtmek gerekir. Tabii ki kuşaklar boyu zengin olan ve oldukça gizli bir hayat sürdüğü için gizli kalan daha fazla milyarder olması muhtemel. Ama buna rağmen Forbes bu 2781 milyarderin toplam servetinin yaklaşık 20 trilyon dolar olduğunu ve bu insanların toplam servetlerinin dünya üzerindeki en yoksul 5 milyar insandan daha fazla olduğunu tahmin etmektedir. Aslında geçtiğimiz yıllarda yapılan bir araştırmaya göre en zengin 26 milyarderin dünya nüfusunun en yoksul %50'sinden daha fazla servete sahip olduğu düşünülüyor. Sizin anlayacağınız artık sadece lüks eşyalar ve deneyimler hakkında konuşmuyoruz. İlk olarak sınırsız bir erişim satın alabilirsiniz. Çalışanlarınıza dünyanın herhangi bir yerindeki birini aramalarını söyleyebilirsiniz ve kesinlikle geri dönüş alırsınız. 1 milyar doların size kazandırdığı erişim ve saygı seviyesi bambaşkadır. Çalışanlarınızdan bir saat içinde herhangi biriyle iletişime geçmelerini isteyebilirsiniz ve bunu yapabilirler. Üstelik bu sadece ünlülerle de sınırlı değil. Siyaset içindeki güçlü insanlarla da hızlı bir kontak kurabilirsiniz. Özellikle de milyarder olduğunuzda herhangi bir siyasi partinin bağışçısı olabilir. Dolayısıyla zaman zaman devlet başkanlarıyla görüşebilir ve onlarla sohbet edebilirsiniz. Bu da bizi milyar dolarlık servetle elde edilebilecek ikinci şeye getiriyor. Etki. Bir milyarder olarak kamu politikalarını ve kamu tartışmalarını şekillendirmenin birçok yolu vardır. Bu her zaman zenginlerin daha düşük vergiler için lobi yapması gibi şeyler olmak zorunda değil. Elbette bu da var. Ancak servetiniz ve bağlantılarınız sayesinde dünyada büyük değişiklikler yaratabilirsiniz. Paranız kelimenin tam anlamıyla sayısız hayatı değiştirebilir. Asıl önemli olan bunu nasıl kullandığınızdır. Köyler için temiz su mu, yeni hastaneleri finanse etmek mi, yoksa soyu tükenmekte olan bir hayvan türünü kurtarmaya çalışmak mı? Parayla neredeyse her şey üzerinde etkili olabilirsiniz. Ancak milyarderlerle ilgili genellikle göz ardı edilen en büyük farklardan biri aslında zamanı satın alabilmeleridir. Açıkçası hiçbir şey için beklemezsiniz. Kuyruk yok, etrafta oturmak yok. Her zaman öncelik sizsiniz. Bir düşünün, kendi özel jetiniz var. Bu yüzden havaalanına istediğiniz zaman gidebilir ve 2 dakika sonra dilediğiniz yere uçabilirsiniz. Vardığınızda sizi alması için bir şoför zaten ayarlanmıştır ve nereye gitmek isterseniz oraya götürür. Asistanınız yemek yemek istediğiniz restoranda size en iyi masayı ayırmıştır. Ya da belki bir ünlü şefin tatil evlerinizden birine gelmesi için ayarlama yapmıştır. Hem de istediğiniz saatte.
Ancak inanın ya da inanmayın, bu kadar zengin olmanın bazı dezavantajları da vardır. Öncelikle bu seviyede duygusal ilişkiler kurmak neredeyse imkansızdır. Sizi olduğunuz gibi seven arkadaşlara ve bir aileye sahip olmak giderek zorlaşabilir. Çünkü dünyanız muhtemelen evet efendimciler ve her fırsatta sizden yararlanmaya çalışan insanlarla doludur. İnsanlara olan güveniniz ve bağlantılarınız önemli ölçüde zayıflamıştır. Flört etmek de tuhaf bir deneyim haline gelir. Bir yandan dünyanın en güzel ve zeki kadınları partilerde ve etkinliklerde etrafınızdadır. Ancak yine de gerçekten duygusal bir bağ kurduğunuz birini bulmak farklı bir hikayedir. Özellikle de zamanınız o kadar değerli ki her zaman meşgulsünüz ve yeni insanlarla derin bağlantılar kurmaya yatırım yapmıyorsunuz. Üstelik birini bulsanız bile esasen sınırsız paranız olduğunda ilişki dengesi garip bir şekilde bozulur. Her şeyi siz ödeseniz de partneriniz kendi parasını kazansa da her iki durumda da bir şeyler tuhaf hissedilir. Ve son olarak en önemlisi, hiçbir para seviyesi size her şeyi veremez. Ölüm en büyük eşitleyicidir ve sevdiklerinizi kaybetmek, kendi sağlığınızı kaybetmek ve kendi ölümlülüğünüzle yüzleşmek hiçbir miktarda paranın çözemeyeceği sorunlardır. Eğer bu videoyu izlerken kendinizi fakir hissediyorsanız farklı bir açıdan bakmanız gerektiğini düşünüyorum. Çünkü bu videoda birkaç zenginlik seviyesine baktık. Ancak bunu izliyor olmanız toplam servet piramidinin en altına bile yakın olmadığınız anlamına gelir. Yukarı bakıp bazı insanların bizden çok daha fazlasına sahip olduğunu görmek ve hayal kırıklığına uğramak kolaydır. Ancak bir an için servet piramidinin en aşağısına bakın. Eğer bunu izlemek için internet erişiminiz varsa, ayrıca buzdolabında biraz yiyecek, sırtınızda giysiler, başınızın üstünde bir çatı ve uyuyacak bir yeriniz varsa, o zaman bu dünyanın %75'inden daha zenginsiniz. Aslında şu an 1 TL paranız varsa bile borçlu olan ya da hiçbir şeye olmayan dünyanın çoğunluğundan daha zenginsiniz. Sonuna kadar izlediğiniz için teşekkür ederim ve bir sonraki videoda görüşünceye dek hoşça kalın.